Rüzgar. Kırmızı da koy, kırmızı. Dur ben de geleyim. Buradan tarifle olmayacak. <gasps> Bak bunlar büyükler. Onlar tekli gibi. Ev mi yapsak seninle, ne yapsak Rüzgar? İnşaat işine girelim. Bakayım ne renkler var başka. Anneciğim ama öyle atma, birine gelebilir. Sakın, tamam mı? Rüzgar, yumuşak mı bunlar birazcık?
Yok.
Değil mi? İyi hadi. Ama en azından böyle şey değil. Ayağımıza falan batsa acıtmayacak bir şey. Hmm. En yükseğini yapacağız şimdi seninle. Sıra bende. Koydum. Sonra. Bu durmuyor mu? Durdu ya işte. Kırmızı. Rüzgar bir tane de mavi getiriyorum, bekle. Buldun mu mavi? Tamam. Onu da koy.
Ama ilk önce ben sonra sen.
Rüzgar bir şey söyleyeceğim. Boyun kadar olacak neredeyse. Olmadı o, dur. Aa. Niye yıktın? Aa, yıktı hemen.
Gel buraya.
Geldim.
Gizli bir, gizli bir şey var.
Ne var?
Bak.
Bakıyorum.
İçeriye gir. Bak. Burada ışık yok.
Anneciğim işte buranın arkasını görüyorsun. Rüzgar, büyük kaydıraktan kaymak istemediğine emin misin? Bak çok güzel. Benim bile canım istedi. Bir kere kay ne olur. Gel bakalım, bir son kararı sen ver. Hadi gel. Şimdi sadece teklileri mi koyacağız üst üste? Dur ben de getireyim o zaman, bekle. Al tek. Tek. Sarı. Al bunu da koy. Bakayım. Rüzgar kaç katlı oldu bu? Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir tane daha vereyim mi? Al.
Ben buldum.
Ha, var mı?
Var tabii. Ver oraya, ver ver.
Kırmızı. Al. Bir tane kırmızı koy.
Benim boyumdan
Sarı kırmızı Galatasaray oldu Rüzgar.
Anne, benim boyumdan büyük oldu.
Efendim? Anneciğim oturuyorsun. Boyundan büyük olmadı. Al bunu da koy.
Allah sana koy.
Bakalım yapabilecek misin boyuna kadar? Evet onu koy. Al bir tane de mavi. Boyuna kadar yap, sonra yıkacağında da bana haber ver. Ben burada olursam üstüme yıkılır kule. Yıktım bile.
Gitti gitti.
Aa, Rüya'yı gördüm. Bak burada gidiyor Rüya. O bizi görmüyor galiba. Bak şurada Rüya. Rüya bağırsana. Gitti değil mi?
Rüya! Rüya!
Görmüyor bizi. Rüya.
Yanına gidelim.
Annem nasıl gideceğiz yanına? Allah devrildi. Tele çarpma oğlum, orası kapalı, görmedin mi? Böyle bunlara devam ettik. Yeniden bir kule yapıyoruz. Ay. Ay bir şey söyleyeceğim Rüzgar. Herkes şurada bir yere tırmanıyor. Bakalım mı oraya? Arkadaşlar biz bugün e, Metropol A V M'de Hupalipa'nın içindeyiz. Çok eğleniyoruz. E, videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Ay ben çok yoruldum bugün burada. Kimeyi unutmayalım, tamam mı anneciğim? Listeyi aldın değil mi, alışveriş listesine? Koş içeriden sen listeyi al. Montumuzu giy. Sen gelmek istemediğine emin misin? Ya gel gidelim beraber ya markete. Neyse kendin bilirsin. Aldın mı?
Aldım üstüne.
Tamam. Cüzdan tamam. Hadi montumuzu giyelim, ben de anahtarı alayım.
Ben gelmeyeceğim. Benim olduğum gelir mi?
Tamam. Bu babanın anahtarı, benimki değil. Rüya anahtar yok.
Ben bak. Buldum. Bu da altın ki.
Annem o yazlığın anahtarı. Bak bakayım bir daha. Ya Rüya şu an anahtarı bulman lazım. Bunlar da değil. Bakayım bir içine iyice. Yok. Ay bir tane daha var. Buldum galiba. Galiba bu sefer. Yine bulamadım. Rüya anahtar yok. Arabanın anahtarı olmadan nasıl gideceğiz anneciğim?
Nasıl gideceğim?
Bilmiyorum, ne yapacağız Rüya?
Motorumuz mu var?
Hayır bilmiyorum. Dur düşün bakayım ne yapabiliriz? Acaba anahtarı bir yere mi koyduk, unuttuk? Ben bir çantalarımı kontrol edeyim. Rüya yok. Aradım taradım yok yani. Arabanın anahtarı yok. Nerede olabilir? O ne? Rüzgar?
Squishy yaptım.
Sen mi yaptın? Çok güzel.
Sana.
Bir şey diyeceğim. Arabanın anahtarı ile ilgili bir fikri olan varsa ya şimdi konuşsun ya da sonsuza dek sus.
Ben sakladım bir yere.
Ya oğlum söylesene sabahtan beri.
Söylemeyeceğim.
Nerede?
Kendiniz arayın bulun.
Şaka yapıyorsun.
Buldum. Kesin top havuzuna sakladım.
Yürü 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 koş. Allah! Bu dağınıklıkta mümkün değil bulamayız. Gel. Bakıyorum burada var mı?
<laughs> Oh.
Oğlum niye gülüyorsun?
İpucu ver.
Yok.
İpucu yok.
Burada mı acaba? Değil. Buraya mı? Şuraya mı sakladı acaba? Yok. Burada.
Oğlum.
Nerede?
Çamaşır odasında. Çamaşır odasında, çamaşırların içinde.
Yok daha neler Rüya. Saçmalama Rüya. Rüya.
Kızım bu nereden geldi aklına?
Geçen benim en sevdiğim kalemimi aldı. Ve bir bakalım nereden aldım onu?
Nereden?
Çamaşır sepetini.
Çamaşırlıktan. Yürü yürü yürü. Rüzgar orada mı gerçekten? Ha? Ya oğlum ya. Rüzgar ya.
Çamaşıra sakladım.
Annem sen buraya zula mı yaptın kendine?
Buraya sakladım.
Gerçekten ama bir şey diyeyim mi sana? Kaybettim bir yerde düşürdüm diye ödüm patladı. Rüzgar bir daha böyle bir şaka yapma olur mu anneciğim?
Yapacağım.
Yapacak mısın? O zaman ben...
Sonuç
Sen de korktun değil mi? Bir daha böyle bir şey yapma anneciğim, tamam mı?
Yeah.
O zaman biz de her şeyimizi senden saklarız ona göre. Bizim için kıymetli olan şeyleri senden saklarız. Ben böyle bir şey yaşamak istemiyorum. Ben böyle bir aile olmak da istemiyorum. Birbirimizin kıymet verdiği, önem verdiği şeylere, senin kıymet verdiğin şeylere biz de kıymet vermeliyiz.
Duvara gitmiş.
Bizimkilere de sen kıymet vermelisin.
Arkadaşlar siz Rüzgar gibi olmayın örneklerimizden gene biri bu.
<laughs>
Siz onun gibi olmayın.
Evet, birisi için önemli olan bir şeyi şaka için de olsa saklamayın. Sonuçta bulamadığı için panikleyebilir.
Oradan duvar, duvara gitmiş.
Ne duvarı?
Bak.
Aa evet, Batman'lerimiz de çıkıyor yavaş yavaş.
Kanalımızı beğendiyseniz aşağıdan abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.